Hakan Orhan Saraçoğlu kimdir?
Hakan Orhan Saraçoğlu yirmi sekiz sene Aksa fabrikasında görev yapıp emekli olan sade bir vatandaş. Safranköy doğumlu olup Safranköy'de büyüyen ve emekli olduktan sonra da buraya halkın teveccühüyle muhtar olarak seçilen sade bir vatandaş.
Kaç çocuğunuz var muhtarım?
İki çocuğum var. Buralıyım. Burada evim var.
Köyünüzün kaçta kaçını tanıyorsunuz? Çünkü burada doğmuşsunuz, büyümüşsünüz, emeklerinizi burada geçiriyorsunuz. Kaç seneden beri muhtarlık yapıyorsunuz burada?
Yüzde dört senedir muhtarlık yapıyorum Safran köyünde. Köyün yüzde doksan beşini veya doksan sekizini tanıyorum. Yabancı gelenler dahil.
Peki muhtarım, köyünüzü genellikle kimler tercih ediyor? Köyünüzün vatandaş portföyü ne durumda? Eğitim durumu olsun, geçinme seviyesi olsun.
E, eğitim durumu genelde üniversite terk de var, üniversite bitiren de var.
Vatandaş portföyü nasıl köyün?
Yani üniversite civarında.
Peki sizin eğitim durumunuz nedir muhtarım?
Benim eğitim durumu lise ikiden terk et o zaman.
Köyünüzde insanlar geçimini neyden sağlıyorlar?
Köyümüzde insanlar daha çok gençler fabrikalarda çalışıyor. Orta kesim, yani köyde emekli olan yaşlı kesim daha çok burada çiftçilikle uğraşıyor. Burada bizim şey var. Dış mekan çiçekçilik üzerine çok gelişmiş bir köyümüz var. Dış mekan üzerine daha çok sebze, meyve bakımından da iyi. Şu anda yeni bir projemiz de var. Zaten çıktı. Sağ olsun vekilimiz Meliha Hanım çok yardımlarını bulundu. D S İ'den çıkardığımız bir sulama projesi var. Kapalı sistem. Onu da hallettik. Bu çiftçilik üzerine çok faydalı bir işlem olacak. Ekim derken şey de var. Tarımla uğraşan var. Buğday, hayvancılık var. Kurban hayvanı besleyenler var. Bir de normal dışarıda ekilen domates, biber, zarzavat şeklinde bu şekilde üretim de var. Yani bu da bunlar da hep suyla alakalı şeyler. Yani su olursa bu tür tarımdaki ilerleme bu şekilde sağlarız diye biz de bu projeyi geliştirdik o zaman dediğimde. Sağ olsun Meliha Hanım milletvekilimiz çok yardımcı oldu. Hatta evvelki gün şeye de attık biz. Sosyal medyaya da attık görüşmelerinde. Bu bizim projemize çok yardımcı oldu. Ve insanlara da çok yardımcı olacak. Neden? Enerjiyle alakalı. Şimdi burada çiçekçilik yapan vatandaşlarımız genelde sulama pompalarıyla, yani enerji harcayarak bu suyu çekecekken bu projede hiç enerji harcamadan bizim Safran Deresi boşa akarken bu derenin önüne regülatör yapılıp regülatörden kapalı sistem sulamaya geçilecek. Yani bizim Yalova il sınırına kadar bu hatlar döşenecek. Sağ olsunlar bu projeyi de gündeme aldık. Yardımcı da oldular. İnşallah bu sene hizmete girer. Burada çiftçilik de hayvancılık da daha farklı seviyelere gelir.
Köyünüzün imari yapısı nasıl muhtarım? Bir kentsel dönüşüme uygun bir yer mi? Riskli bina var mı?
Aslında var. Ben köyde, köylümüze özellikle bu doksan dokuz depreminden sonra burada hasar gören az hasarlı binalar var ve yıkılmaz pozisyonuna gelen binalar da var. Biz bunların bize gelen talep üzerine Çevre Bakanlığı'na dilekçelerimizi de verdik. Tek tek bu hasarlı binalar belli. Hatta bu binalarla alakalı köylerde, şehirde olduğu gibi bir kentsel dönüşüm yapılaşması olmasını isteriz. Vatandaşın da talebi bu. Vatandaş evi Riskli gördüğünde ilk geldiği kurum burası olduğu için biz de bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Dilekçesini yazdırıyorum. Dilekçeyle Çevre Bakanlığı'na, yani ilgili kurumlara bildiriyoruz. Ya oraya kadar takip edip oradaki görevlinin buraya gelip bu binanın oturulabilir veya oturulamaz pozisyonda olduğunu gördükten sonra dilekçeyle beraber o tarafa. Ama bu bir şehir gibi değil burası. Kentsel dönüşüm olayı köylerin köylere de gelmesi bizim çok bir faydamıza olur ve bu çarpık yapılaşmayı da önler. üç beş sene evvel bu imar barışı gelmeden evvel burada yapılan şeyler vardı. Mesela vatandaş yeri var, oraya bir ev yapmak istiyor. Biz buna önceden, yani bu şeyden, imar barışından önce bir boşluk yoktu. Yani vatandaşa da bir türlü yardımcı olman gerekiyordu. Taşın altına eline sokmak gibi bir şeydi. Şu anda biz vatandaşa herhangi bir şey, yapıyla alakalı herhangi bir şey vermiyoruz. Yazılı evrak da vermiyoruz. Bunu yap da demiyoruz. Yap dersek bunun sorumluluğu büyüktür. Vatandaş da bu sefer bu evi yapması gerektiği için belediyeye başvuruyor. O kendi de bir şey bulamıyor. Belediye olsun, diğer kurumlarda da olsun kendine göre bir boşluk bulamıyor. Bir de bu işin gündeme alınıp köy yerlerinde yüzde yirmi beş imar olan yerde beş dönümde atıyorum vatandaşın yeri var. Ama bugün ev yapmaya kalksa veyahut da herhangi bir kendine bir kulübe dahi yapmaya kalksa bu büyük işlere mal oluyor. Yani kimse buna herhangi bir belge veya bir resmi bir şey veremiyor.
İmar sıkıntınız var yani.
İmar sıkıntısı bu şekilde var. Şimdi bu sefer köy yerinde olduğumuz için vatandaş şeyi bilmiyor. Yani ben direkt muhtara gideyim, muhtar benim sorunumu çözer. Ama muhtar imarla alakalı sorunu nasıl çözecek? Buna göre de bir yapılandırma olması lazım ki bizim önümüzde de bir reçete olması lazım. Ben bu vatandaşa bu reçeteye bakarak yardımcı olabileyim.
Peki gerekli yerlere başvuruyor musunuz muhtarım buna bağlı olarak?
Evet.
Ne cevap alıyorsunuz?
Başvuruyor. Yani ben şu anda muhtar olarak burada herhangi bir vatandaşa burada ev yapacağım diye yap demiyorum.
Süreç ne boyutta?
Öyle bir şeyim de yok, lüksüm de yok zaten. Demiyorum ama şimdi vatandaş bunun altında bir şey arıyor. Yani bir açık arıyor. Ama ben diyor belediyeye gitsem şöyle olur, şuraya gitsem böyle olur. O arada bir bakıyorsun yapı kurulmuş oluyor. E, jandarma bunu takibini yapıyor ama ne kadar takip eder? Çünkü dağınık bir bölge buraları. Sonradan vatandaş geldiğinde vay benim muhtar engelledi, şikayet ettiğim gibi bir konular oluyor. Aslında e, dediğim gibi bir elimizde bir reçete olsa vatandaşa da bunu bir bilinçli şekilde anlatsak, desek ki kardeşim sen buraya yapacaksın ama bunun resmi olarak yapmak var, bir de resmi olmayan bir yapılaşma var. O zaman bütün cezalar, ceza da fayda etmiyor. Vatandaş geliyor diyor ki ben diyor cezayı yedim. E, cezayı yediysen bu evi yapacak mısın? Büyütecek misin? Öyle bir şey yok. Yani benim demek istediğim, bizim kurumumuza başvuran vatandaşı haklı olarak eğer yapması gerekiyorsa ben de vatandaşa evrak verebileceksem kanuni yoldan vereyim. Yani devletimiz de şey görmesin, insan da zarar görmesin. Uygun yapılaşma olmadı mı deprem oluyor. Burası zaten deprem bölgesi Yalova olarak. Sıkıntı yaşamayalım. Ama ben şu ana kadar sen şunu yap bunu yap diye söylemiş değilim ve söylemem de. Çünkü o vebaldir.
O zaman şöyle bir soru sorayım hazır böyle bölgenizin işte eksikleri ve ihtiyaçlarını dile getirirken. Bölgenizdeki eksik ve ihtiyaçlar neler? Mesela su deposundan geldiğinizi söylediniz. Bir projeniz var, yürütüyorsunuz.
Evet.
Tarımcılıkla ilgileniyorsunuz.
Şimdi e, esas en büyük ihtiyaç bizim köy içi sulama, yani içme suyu şebeke hatlarımızın komple değişmesi.
Ne gibi bölgenin eksikleri var?
Su dediğimiz zaman köylü bahçesine üç tane domates ekiyor, bilmem şey ekiyor, bunu ekiyor ama burası içme suyu ihtiyacı bu şekilde kullanmaya başladıkları zaman burada altı yüz hane var. altı yüz hane hortumu açtığında beş tane de domates sulasam benim depomda su falan kalmıyor. Gerçek ihtiyacını göremeyecek pozisyona geliyorlar ondan sonra. Biz bu köyün şebeke hatlarının doğal gaz geçtikten sonra tamamen yıprandığını, her tarafta patlakların olduğunu, biz de bunu yani ne kadar tamirle baş edebiliriz onu çözmeye çalışıyoruz. Bunu biz yetkililere falan söyledik zaten. Burada bizim bir aşağıki mahalle dediğimiz uzunca eskide yapılmış bir hattımız var. altmış üçlük hattı. O eski yapılaşmaya göre yapılmış olduğu için saha genişledi, insanlar çoğaldı, evler yapılar çoğaldı. Bu hat yetmez oldu. Şimdi hattı değiştirelim desek komple asfalt kısmını sökmemiz lazım. Devlete büyük bir zarar. Bu programlamayla yapılırsa mesela diyorum ki bir mahalle bir senede yapılır. Tamamen oturtulur. Ondan sonra diğer mahalleye geçilir. Bu şekilde yani devlete birden yük olup da komple değiştirmek demek kolaydır. Ama yapmak biraz şey olduğundan biz de işin ucundan yakalayalım. Bu köyün komple şebeke hattını değiştirelim diyoruz.
Başka eksikleriniz var mı muhtarım köyünüzde?
Sıkıntı bizim köy içinde mesela yağmur suları, yağmur suyu toplama hatlarımız yani giderlerimiz falan çok sağlıklı değil. Biz başvurduğumuz sürece yapılıyor ama kademe kademe yapılıyor. Bizim köyün yapısı biraz daha eğim olduğu için hızlı yağmur yağdığında, çok yağmur yağdığında bu mahalle olduğu gibi sel götürüyor aşağı kadar. Bu sefer vatandaş da ister istemez şikayette bulunuyor. Çünkü yukarıda ne varsa suyun toplandığı yer asfalttan akıyor, evlere giriyor. Şu anda o, o tür bir sıkıntımız var. Bu köy içindeki yağmur gider hatlarının yani normal V kanalla düzenli bir şekilde yapılması. Bir de bizim köy binamız var. Köy binamızda kadınların dikiş kursu, nakış kursu, efendim hocanın oturma yeri var. Kulübümüz var. Bu bina şu an faal halde ama binanın yapısal durumu iyi değil. Bundan endişe ediyoruz. Çünkü bu vebaldir. Ben bu insanları benim kendi yerim, şahsi yerim olmadığından köye ait mecburen köy binasında bunların eğitimlerini gördürmek zorunda kalıyorum. Ve bunu da gösterdik, ilgililere gösterdik. İnşallah o binanın yıkılıp yerine sağlıklı bir şekilde bu tür şeyle faaliyetlere verebileceğimiz bir yer yapma programımız var. İnşallah o da olur. Böyle sıkıntılarımız var. İçme suyu dediğimde şebeke hattından önce ben daha önce bunun şeyini de verdim. Bize dört yüz tonluk içme suyu deposu, temiz içme suyu deposu yapılması. Yani bize gelen suyun bütün köy civarında üst katlar dahil şebekeden basabilmesi için.
Kimi vatandaşların birinci kata basıyor, ikinci kata basmıyor. Bu bizim deponun zaten eski depo tonajının yetmediğinden, basınçla alakalı problem olduğundan biz ne yaparsak yapalım. Bir de eski şebeke hatları ince olduğundan, dağılımın zor olduğundan bunları genelde tamamının ele almamız gerektiğini düşünüyorum. Ben her seferde başvurumu yapıyorum. Ben şunu söylüyorum, Allah devletimize razı olsun. Devletimizden herhangi bir şeyimiz yok ama bu işlerin de olması gerektiği için bir programa alınıp kademe kademe de olsa, yani biz birden her şeyi isteyecek şeyde değiliz. Kademe kademe bu işlerin yapılması bizi de memnun eder, halkı da memnun eder diye düşünüyorum.
Bölgenizdeki sağlık ocağı ve okullar yeterli mi?
Bölgemizdeki sağlık ocağı yeterli. Okul, bizim kışın okulla sıkıntımız var. Şöyle sıkıntımız var. Yer olarak yeterli ama bizim okul yolu çok böyle meyilli olduğundan ufak çocuklar var. Burası malum kara çok yakın, yani Yalova gibi değil. Kar yağdığında burada problem oluyor. Bu çocukların ulaşımı, yani sağlıklı bir şekilde ulaşımı, bizim okul yollarının yani araç geçtiği yer, bir de kişilerin kullanabileceği kaldırımları yok. Şimdi yokuş olduğu için buradan öğretmenler dahi arabasına geldiği zaman o yokuşu tırmanmak için süratle geçmek zorunda kalıyor. Dağınık bir pozisyonda öğrenciler gittiğinde bu çok sakıncalı bir durum. Okul çıkışından köyün girişine kadar bir kaldırım yol yapılması ve yolun kendi okul yolunun da yaza kışa göre programlanıp, yani mesela bir zorluk yaşamadan öğretmenlerin olsun, çocukların olsun sağlıklı bir şekilde çıkması. Buzlanma yaptığı zaman o çocukların orada inip çıkmasına, yani inanın şuna, tuz aracını bile çıkaramayacak pozisyondayız oraya. Çıkamıyor.
Okulun yeri çok mu ters muhtarım?
Şuradan karşıya baktığınız zaman çok dik, böyle bir dik bir rampa.
Neden öyle yapılmış? Kaç seneden beri orada okul?
Okulumuz, eski okulumuz var. Yani sene dedim, ben elli altı yaşındayım. elli senelik, elli seneden fazladır. Ben elli altı yaşındayım. altı yaşında okula baş, başlamış olsam elli sene civarında. Daha öncesi de var o okulun.
Hala aynı okul.
Daha öncesi var. Benim gördüğüm o.
Hala aynı okul.
Aynı okul.
Peki bunun Milli Eğitim'in bununla ilgili bir girişimi yok mu?
Bir, yok, girişim yapıldı. Yeni bir okul yapıldı yanına ama e, yanına yapıldı.
Yanına yapıldı direkt.
Eski okulu terk ettik. Hatta şunu da düşündüm ben, buradaki bina arızalı diye o eski okulun yerini dikiş nakış olsun o kurslara vermeyi düşündüm ki bu binadan çıkartayım diye.
Ama okulun yeri çok ters anladığım kadarıyla.
Okulun yeri yapı olarak sakıncalı yani. Çocuklar için bir de anaokuluna giden var, bilmem ne şey var.
İlkokula çok uygun değil aslında bakıldığında.
Değil.
Bununla ilgili çok büyük sıkıntı var.
Bir de şu var, bizim burada aşağıda Güzel Sanatlar Lisesi var. Biz muhtarlık olarak yukarıki okul, Güzel Sanatlar Lisesi, bu dikiş, nakış bunlarla tamamıyla uğraşır pozisyondayız. Hiçbir eksikleri bizde kalmamıştır şu ana kadar. Yani en ufak bir problemleri olduğu zaman biz çözüyoruz. Ama tabii devletin gücü daha büyük. Bu, bu tür imkanları biz sağlayamıyoruz. Ne sağlayamıyoruz? Yol problemi, bunu yapamıyoruz. Okuldaki öğretmenler gününe daha varana kadar bütün kutlamalarına kadar her şeyini yapıyoruz.
Yani Safran'da.
Yapı sıkıntısı genelde var. Çevre yağmur sularının toplama kanallarının yapılması, bir de normal bizim meydan olmadığı için bir meydan düzenleme yapılması da şartı var burada.
Bununla ilgili çalışmalar başlayacak mı?
Başlayacak. Biz bunu gerekli mercilere hepsine söyledik. O yönden yani biraz geç olur belki ama olacağına da inanıyorum. Böyle bir sıkıntılarımız var.
Bölgenizde güvenlik durumu ne boyutta?
Güvenlik durumu çok sağlıklı değil. Neden sağlıklı değil? Bizim köyün giriş çıkış yerleri çok fazla olduğu için Bursa yolundan gelen var, güneyden gelen var, bu taraftan giriş var, Kadıköy, Samanlı yolu falan. Burası bir merkez gibi. Yani bazen navigasyon bile şaşırıyor. Adam giriyor mahallenin arasından çıkıyor. Bize navigasyonu soruyor. O yönden çok güvenli değil. Bizim bütün yani güvenlik konusundan bahsediyoruz da bütün köy girişlerine, riskli bölgelere aydınlatma lambaları ve bu kamera sistemini yerleştirmesi. Benim kameralarım var burada. Sadece şu meydanı gösteriyor. Bu meydanın olan yeri gösteriyor. Tabii ki bunlar bizim gücümüzü aşan şeyler. Özellikle aydınlatma konusu TEDAŞ Müdürlüğü'ne ben dilekçede de bulundum. Bir de şey var. Köyümüzde mesela düğün salonları var. Şimdi top sahası devreye girdi. Bu hafta maçları bu tarafa vermişler. Atıyorum yani üç gün içinde nereden baksam bin kişi girip çıktı köyün içine. Şimdi bunun güvenliğini ben tek başıma sağlayamam. Oradaki eksikleri, aksamaları yani bir iş gücü de olsa biz gene karşılayamayız. Ama görünürde bu kadar insanın güvenliği, bu kadar şeyi biraz zor bizim için. Buna da bir el atılması bizce çok iyi olur.
Peki muhtarım, bölgenizde hiç Darülharpçı yaşıyor mu?
Biz onu biz onu engellemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Savaştan gelmiş insan.
Milli Eğitimden de bize liste geliyor. Tek tek bu şahısları bulup öğretmenlerle evlerini, adreslerini bulup neden gelmedikleri bu rapor edilip tüm her şeyle Milli Eğitim'e bildiriliyor. Neden gelmiyorlar dediğimi bunu normal buranın vatandaşı yapmıyor. Çok genelde buranın vatandaşı biliyor yani şey olduğunu, okulun faydasını bilmiyor.
Darülharpçılar için konuşuyorum ben.
Daha çok dışarıdan gelen, buraya yerleşmiş olanlar, o da biz birebir şey olmuyoruz, muhatap olmadığımız için orada Milli Eğitim'den gönderilen öğretmenler birebir muhatap olduğu için çok detayını bilmiyorum. Hani şey olarak yanlış bilgi vermeyeyim.
Hiç kulağınıza çalınan bir şey oldu mu?
Kulağıma gelmedi. Bilmiyorum arkadaş da buralı. Eğer öyle bir şey varsa öyle var mı öyle bir kulağa, okulla alakalı sıkıntıda? Şimdi mesela şey var. Göçmen diyoruz ya. Şu köyün dışına yakın bir yerde adamın on tane sekiz tane çocuğu var. Bunun ikisini gönderiyor, üçü göndermiyor falan. Hatta onunla alakalı öğretmenler geldiler. Biz yerlerini, adreslerini gösterdik. Yani çocukların okula gitmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ulaşım ve telekomünikasyon durumları ne durumda köyünüzde? Zorluk yaşıyor musunuz?
Ulaşım köyde kendi araçlarımız var. Yani köyün, köyün yerlileri bu on beş dakikada bir, yirmi dakikada bir vatandaşı şehre ulaştırıp getirebiliyorlar. Saatli çalışıyor. Ulaşımda çok büyük sıkıntımız yok da hatlar belli bölgelerde çekmiyor. Vatandaştan bu tür şikayet aldım. Hatta belli kuruma da ben söyledim. Hatlar yenilendiği halde artık devreye mi alınmadı yoksa bu şekilde mi bırakıldı bilmiyorum ama genelde belli bölgelerde hatların çekmediğini ve özellikle bu pandemi döneminde o sıkıntıyı yaşadık. Çocuklar evde öğrenim gördükleri için mağdur kaldılar çoğu zaman. Ama biz bildirdik ya belli yerlere. Ondan sonra geliş çalışmalar yapılıyor. Öyle biliyoruz.
Köy muhtarlığıyla mahalle muhtarlığını karşılaştırır mısınız?
Mahalle muhtarlığı da bir vazife, bir şey ama köy muhtarlığı bambaşka bir şey. Köy muhtarlığının sorumluluğu çok büyük, kapsama alanı da çok büyük. Günün sekiz saati geçtiği zaman yapmam, ondan sonra yapamam diyemez. Gecenin biri, ikisi, üçü, dördü, beşi bu vatandaş muhtarı şey gibi görüyor mesela. En büyük dayanağı gibi görüyor. Bir şey olduğunda hemen telefona sarılıyor. Biz de vatandaşa yardımcı olabilmek için ne kadar olabiliyorsak yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Eski Yalova ile şimdiki Yalova'yı karşılaştırır mısınız? Eskiden nasıldı, şimdi nasıl Yalova?
Eski Yalova yolda caddede yürüdüğümüz zaman illaki karşımıza tanıdık sima, tanıdık yüz gelen ve insanların, ben Safran köylüyüm, Yalova'da yüzde otuz beşini tanır vaziyetteydim. Şu anda Yalova'ya indiğim zaman çok nadir insan karşıma çıkıp da tanıdık da iki sohbet, yani merhabalaşacağımız insanlar. Ben insanları kötü yönden değerlendirmiyorum, yanlış anlamayın, ama çok yabancılaştık. Yalova'nın yerlisi bile artık birbirini tanıyamaz oldu.
Muhtar köylünün neyidir?
Muhtar köylünün danışmanıdır desem olur mu? Çünkü köylü muhtarı seçmiş, danışmanıdır diyelim.
Devam edecek misiniz muhtarlığa?
Düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Bu işi ben severek yapıyorum.
Unutamadığınız bir muhtarlık anınız var mı?
Unutamadığımız muhtarlık anımız dediğim çok da yok ama işte güçte çok fazla uğraştığımız için illaki vardır. Muhtarlığın e, güzel yanı toplumda yani her tür insanla dertleşebiliyorsun, konuşabiliyorsun. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya da çalışabiliyoruz. Yani insanlarla hep iç içesin. Çok çeşitli sivil toplum kuruluşuna da ilgili oluyorsun. Bu yönden zevkli bir şey, zor bir şey ama bu işi severek yaparsan zorluğu da kalkar.
Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Konuşmamın sonunda bizlere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Halkımız adına da teşekkür ediyorum. Saygılarımla.